Son rakamları ve gelişmeleri yine yorum alacağız. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bu sefer bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Merhabalar. En büyük, en etkili gündem maddesi Fed'in faiz artışı. Sizden de buna dair, etkilerine dair yorumlar alarak başlamak istiyorum. 75 baz puanlık bir artış gerçekleştirildi ama Fed'in bu şahin olarak değerlendirilebilecek tutumunun yanı sıra sözlü yönlendirmede biraz daha güvercin olarak ifade edilebilecek mesajlar takip ettik. 75 baz puanlık artış sürekli olacak bir husus değil gibisinden. Bu süreci nasıl okumak lazım? Nereye gelindi enflasyonla mücadele anlamında Fed cephesinde?
Yani dün akşamki toplantıda aslında söylemler içerisinde bir kere cuma günkü, yani geçtiğimiz cuma günkü enflasyon açıklanması sonrası 2 ay üst üste beklentinin daha düşük olmasına karşılık yükselişine devam eden enflasyonun Fed'i şaşırttığını görüyoruz. Yani özellikle böyle bir gelişme beklemiyorlardı gibi anlıyorum yani Powell'ın da anlatımlarından. Ve burada biraz enflasyonun raydan çıkması söz konusu olabileceği için aslında 75 baz puanlık bir faiz artışı yaptıklarını, hani bir sonraki ay da bunu yapabilirdik ama biz tercihimizi bu aydan kullandık gibi bir ifade oldu. Fakat sonrasında da evet, yani bunlar devam etmez, 75 baz puanlık böyle bir anlam çıkarmayın gibi söyler olmasına rağmen aynı cuma günkü gibi, yani geçtiğimiz cuma günkü gibi enflasyonun yine şaşırtıcı bir şekilde yükselmesi karşısında ise hani tüm adımları atmaya devam edeceğiz. Hatta bir puana kadar çıkabilecek o faiz artışını yapabiliriz de arada bir söylem içerisinde yer aldı. Dolayısıyla yani bir kere önümüzdeki toplantıda yine bir 50 baz puanlık faiz artışı şu an için piyasada fiyatlanıyor. Ve 75 ya da %1'lik bir artışın da faiz tarafında olabileceğini piyasa anladı. Tabii bu çok ekstrem bir durum. Yani burada %9'ların üzerine çıkan bir enflasyonu hemen önümüzdeki ay görürsek, yani önümüzdeki ayın verisinde diyelim, en azından Haziran ayı içinde böyle bir gerçekleşme olursa herhalde büyük ihtimal düşüneceklerdir. Ama hep bir şey yaptı, yani bir enflasyona vurgu ve buradaki değişimlerin bizim para politikamızı etkileyeceği bir söylem içerisinde yer aldı. Dolayısıyla orada artık FED toplantısından ziyade bana kalırsa enflasyon verileri neredeyse net bir şekilde Fed'in politikasında belirleyeceği için her açıklanma enflasyona dayalı herhangi bir veride veya kendisinde de piyasa reaksiyonunu aynı geçtiğimiz cumadan aslında FED toplantısına kadar olduğu gibi pozitif ya da negatif tarafta kalmaya devam edecek. Bir de bunun yanında Aslında resesyon meselesi konuşulurken Fed'in atacağı adımların bir resesyona neden olmayacağını ya da Fed kaynaklı bir resesyon olmayacağını ama resesyon olma ihtimalinin de bulunduğunu piyasa biraz bu söylemler içerisinde algılamış gibi gözüküyor. Zaten işte özellikle büyüme verilerinin revizyonları aşağı doğru olması, işte işsizliğin bir nebze bu yıl sonu için 0,2 puan yukarı taşınması ve enflasyon revizyonlarının da daha üst seviyeye taşınması aslında bu yüksek enflasyon ve resesyon meselesinde biraz daha olabilirlik tarafına taşıdı. Dolayısıyla dün akşam belki bir beklenti gerçekleşmiş gibi bir piyasa reaksiyonu gördük. Ama bu sabah tekrar piyasalara geldiğimizde bu anlatmaya çalıştığım belirsizlik, resesyon riskinin de aslında Fed'in daha önce kalıcı bir enflasyon olmadığı söyleminin kalıcıya dönüşmesi ve yüksek enflasyonun devamlılığından resesyon olmayacak ya da olma ihtimali düşüktür söylemlerinden gerçekleşebilecek bir resesyon ihtimaline doğru evrilebileceği de konuşuluyor yani şu an için piyasada. Dolayısıyla bu da güçlü dolar, yüksek tahvil faizi şimdilik hani baktığımızda ve piyasalarda paranın çekilmesiyle birlikte bir tedirginlik de yaratıyor. Yani paranın çekilmesinden kastım da Haziran'da başlayan bilanço küçültmenin Eylül'de hızlanarak devam edeceği algısının da piyasa üzerinde ayrı bir baskı oluşturmasından bahsediyorum. Yani bütün bunlar biraz bilinmez bir FED söylemine doğru piyasayı götürmüş gibi duruyor.
Evet. Peki bundan sonraki süreç için neler bekliyorsunuz? Yani önümüzdeki fiyatlamaları nasıl olacak bu mesajları verilen politikasal adımların? Hala daha sanıyorum ki karışıklık, belirsizlik var. Yani 75 baz puanlık faiz artışı gerçekleşti. Oldukça sert bir hareket. Son 28 yılın en yüksek. Hani Fed için konuşuyoruz tabii 75 baz puan çok yüksek diye.
Doğru.
Bu adımlar var ama yansımaları nasıl oluyor? Az önce Enver Erkan'la da konuştuk. Bu ayı piyasasına girmiş ABD endeksleri, Wall Street endeksleri görüyoruz biz ama yeterince düşmediği de ifade ediliyor. Çok büyük parasal genişleme sonrasında hani dipten alım yerleri değil buralar, yatırımcılar temkinli olsun da deniyor ama düşen şirket karlılıklarına karşılık da mutlaka bir önlem alınacaktır. Bu hususta beklentileriniz nasıl?
Şimdi genel olarak bir kere dünkü Fed'in toplantısı sonrasında diğer merkez bankalarının da özellikle gelişmiş ülkeler tarafında işte bugün İngiltere'yi gördük. Belki yarın Japonya'dan bir adım gelmese de acaba orada da bir sıkılaşma eğilimi bu kadar genişlemeci politika sonrasında olabilir mi?
Dün olağanüstü bir Avrupa Merkez Bankası toplantısı sonrası aslında orada da bazı adımlar gelebileceği izlenimi, hani bir topyekün, yani büyüklerin diyelim ilk beşin biraz daha böyle piyasa içinde de o faiz artışlarını Fed'i takip etme tarafında olabilme ihtimali bence biraz hala burada tedirginlikte yaratıyor. Ama bundan sonraki süreçte ne olabilir? Hep aynı örneği vermeye çalışıyorum. Aslında bu geldiğimiz nokta buradan 2-2,5 veya 3 yıl önceye gittiğimizde parasal genişlemenin başlaması sonrasında bir enflasyon yaratılabileceği konuşuluyordu. Şimdi o enflasyon içindeyiz. Şimdi de para musluklarının açıldığı sonrasında burayı sıkılaştırarak aynı zamanda düşük faiz ortamında yukarı çektiğinizde nasıl bir enflasyon balonu oluştuysa bu sefer piyasada oluşan fiyatlamaların, yani kripto dünyasından borsalara kadar, borsalardan efendime söyleyeyim belki hani altın, gümüş gibi değerli metallere kadar gidebilecek, hatta petrolü de içine katabiliriz. Bir yükseliş ivmesinin bazı ürünler işte jeopolitik risk unsuru nedeniyle yine yüksek kalmaya devam ederken özellikle borsalar, kriptolar, faizlerin satış dalgası düşündüğümüzde tahvil tarafında bunlar da tekrar o baskıyı içeri doğru yapmaya çalıştığında piyasa, yani faizleri arttırarak o zaman o taraflarında sönmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla biz hep trendlerden konuşuruz. Yani bir başlangıç noktası ve yukarı doğru ya da aşağı doğru fiyat hareketinin devamından bahsederiz. Şimdi içinde bulunduğumuz durumda henüz nasıl ki en dibi gördük 2008'de, 2020'de işte özellikle Amerika krizi ve salgın nedeniyle yaşanan krizi düşündüğümüzde ve oradan yukarı doğru bir ivmelenme oldu. Şimdi ise bu düşüş trendini biraz önce söylediğim varlıklar için düşünürsek henüz tam dibinde değiliz. Çünkü daha aksiyonun neticelenmiş kısmını görmüyoruz. Ama ortalarına doğru gelmişiz gibi duruyor. Dolayısıyla bundan sonra da biraz daha son 2-3 aya benzer veya özellikle Kasım ayından şöyle bir baktığınızda S&P endeksine, yani Kasım'da Fed varlık alımlarını azaltacağım dediği günden itibaren yaşanan düşüş trendi bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü varlık fiyatlarında da çok hızlı yükselişler oldu. Para da piyasadan çekilirken paranın maliyetinin de artıyor olması biraz yatırım iştahını, harcama iştahını da küresel anlamda düşürecek. Bu da ister istemez büyüme beklentilerini aşağı doğru gördüğümüz revizyonların belki devamının gelmesine neden olacak. İşte bu noktada da şirket karlılıklarının enflasyondan beslenmesi belki örselenecektir diye piyasa düşünebilir ki ben de öyle düşünüyorum ve dolayısıyla ben daha yolun sonuna, yani borsalar için konuşursak küresel anlamda gelmediğimizi bir nebze daha bu bütün senaryonun en azından yıl sonuna kadar bu baskıyı piyasalar üzerinde hissettirebileceğini düşünüyorum.
Peki tüm bu hususun diğer cephelere etkisi. Mesela altın, sürekli olarak sıkışmadan bahsediyoruz. FED çok rigid karar, yani rigid olarak yorumlanabilecek bir adım atıyor ama hala o sıkışmadan çıkamıyor altın. Altın yatırımcısı neyi bekliyor? Resesyonu konuşuyoruz, jeopolitik belirsizlikleri konuşuyoruz, bu süreçte yükselen tahvil faizlerini konuşuyoruz. Yani hem baskılayacak hem de yukarı yönlü itecek dinamikler var ama sıkışmada kaçınılmaz görünüyor. Ne dersiniz, nasıl olacak?
Yani aynen söylediğiniz gibi şimdi biz bir Amerikan 10 yıllığının %3,5 olduğu, dolar endeksinin 105 olduğu bir senaryoda ons altın fiyatı ne olur diye konuşsak herhalde işte 1900 seviyelerinde bunu konuşuyor olsaydık 1650 dolara kadar düşmesi beklenebilir gibi bir hani klasik bir piyasa söylemiyle gidebilirdik. Ama söylediğiniz gibi bu etkenler altını aşağı doğru baskılarken aslında diğer kanatta da enflasyon, kısmen bir jeopolitik risk, hatta bir ekonomik risk de diyebiliriz. Yani burada biraz tabii ne olacağının da belirsizliği var. Çünkü Ukrayna-Rusya meselesi uzadıkça yüksek enflasyon ve resesyon meselesi de yani özellikle ülkeler için olasılık içine girmeye başlıyor ve bu da stagflasyonu beraberinde getirir. Ve bu da altının aslında tarihsel süreçte, yani son 150 yılda galiba 13-14 kez hani buna benzer büyük durgunluklar yaşanmış. İşte o emareler görülmeye başlandıkça da altını yukarı doğru itmeye çalışıyor. Tamamen yukarı aşağı baskılanan bir ons altın var. Ama yıl başından Mart'a kadar bizim baktığımız altın pozisyonlarının yukarı gideceğini düşünen yatırımcı sayısıyla veya pozisyonuyla altın fonları içindeki altınlarda bir yükseliş yaşadık. Ve burada aslında 2000 dolarlara doğru tekrar bir hareket gördük. Ama özellikle Mayıs ayı başından itibaren bu ivmenin biraz geriye doğru çekildiğini ve işte geldiğimiz aylarda da aslında yıl başındaki pozisyonlara doğru bir geri çekilmeyle nötrlendiğini görüyoruz. O açıdan piyasada altın yatırımcıları da bu iki değişkenin ne tarafa doğru kırılacağını tam olarak tahmin edemediğinden ve biraz da açık konuşmak gerekirse altın dışındaki piyasaların rüzgarına kapıldığından diyelim, yani borsalar, kriptolar, işte tahvil piyasası şimdilik altın tarafına çok dokunmamayı yeğliyorlar. Gelişmeleri takip etmeyi düşünüyorlar ve o açıdan 1795 ile kabaca işte 1870 dolar arasında sıkışan bir altın var.
Bu algı değişmediği sürece, yani bu iki taraflı baskının bir yöne kırılması değişmediği sürece biz bir süre daha altını bu seviyelerde görmeye devam edebiliriz. Ne zaman değişir? İşte enflasyonla ilgili beklentiler değişirse veya Ukrayna-Rusya meselesiyle ilgili bir farklı gelişme olursa o zaman aşağı yukarı yönlü beklentiler o anki şartlara göre altının fiyatını belirleyecektir. Ama ben bu aşamada yani 1795 aşağı kırılmadığı sürece 1870'de yukarı geçilmedikten sonra hani kalıcı bir düşüş ve yükselişten bahsedilemeyeceğini düşünüyorum altınla ilgili.